Merhabalar, bugün sizlere TEKVANDO hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. TEKVANDO, çıplak el ve ayakla yapılan Kore kökenli bir uzak doğu savunma sanatı ve sporudur. Yaklaşık 600'lü yıllarda ortaya çıkan ve birbirinden ayrı iki sistem olan ayak sistemi ile yumruk metodu zamanla bir araya gelerek Tekvando'yu ortaya çıkartır. TEKVANDO kelimesi Korece tae, kwon ve do kelimelerinin birleşiminden oluşmuştur. Tae tekme, kwon yumruk, do ise iyilik, doğruluk, fazilete giden yol anlamına gelmektedir. Tekvando'da tecrübe ve ustalığı belirtmek üzere diğer pek çok uzak doğu kökenli savaş sanatında olduğu gibi elbisenin üzerine bağlanan kuşaklar kullanılır. Bu kuşaklar sırayla beyaz, sarı, yeşil, mavi, kırmızı ve siyah renktedir. Siyah kuşak en üst seviyedir. Fakat siyah kuşağında dereceleri bulunmaktadır. Bunlara dan adı verilir ve 1'den 9'a kadardır. Yaşı 15'ten küçük olan sporcular dan seviyesine ulaştıkları takdirde Poom Dan olarak adlandırılırlar. Kyorugi, Poomsae ve Kyokpa olmak üzere 3 alt kategorisi bulunmaktadır. Fakat Dünya Federasyonu'nun düzenlediği organizasyonlarda sadece Kyorugi ve Poomsae kategorilerine yer verilir. Bu iki kategorinin kıyafetleri birbirinden farklıdır. TEKVANDO, kafa yüksekliğindeki tekmeler, zıplama ve döndürme vuruşları ve hızlı tekme teknikleri üzerindeki vurgusuyla karakterizedir. Aslında Dünya TEKVANDO dövüş müsabakaları dönen tekmeler, kafaya tekmeler veya her ikisini birden içeren vuruşlar için ek puanlar verir. TEKVANDO, hızlı dönüşleri kolaylaştırmak için genellikle karate gibi dövüş sanatlarında kullanılan daha geniş, geniş duruşlardan daha dar ve daha uzun duruşları benimser. Bir dizi büyük TEKVANDO stili ve birkaç niş stili vardır. Çoğu stil, stili tanımlayan bir yönetim organı veya federasyonla ilişkilidir. TEKVANDO stilleri ve organizasyonları arasındaki temel teknik farklılıklar genellikle şu şekildedir. Desen, her tür Hyong, Pumsa veya Tul stiline bağlı olarak bunların konumlandırma ve tekniğin ustalığını gösteren gösterim resmi hareket dizileridir. Diğerleri ise rekabet için müsabaka kurallarındaki farklılıklar ve dövüş sanatları felsefesidir. TEKVANDO yarışması tipik olarak fikir tartışması, kırılma ve kalıpları içerir. Bazı turnuvalar ayrıca gösteri takımları ve kendini savunma gibi özel etkinlikleri de içerir. Müsabaka ciddi yaralanmalardan kaçınmak için herhangi bir tekmenin hasarını azaltan hogu veya bir göğüs koruyucusu içerir. Diğer sistemler değişiklik gösterse de ortak bir nokta sistemi şu şekilde çalışır. Hogu'ya normal bir vuruş için 1 puan, vuruşun arkasına dönüş için 2 puan, arka tekme için 3 puan ve başa dönen tekme için 4 puan. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.